Üç at tedarik etti dedi şeyden, talimgahtan. Altı kişi Hazreti Ömer'in Kudüs'e girişi gibi, doğru mu?
Evet. Münavebeli.
Münavebe kendi neferi de dahil olmak üzere yine bine gittik diyor. Şeyde de Karacaahmet çeşmesi varmış. Ben bir görmedim. Orada da abdest tazeledik. Üstadın ziyaretine gittik diyor. İçimizde bir de ehli ilim zat var. Üstad bizi kabul etti. Sohbete başladı. Ee, yüksek bir ders tabii. Ee, fakat bir ara diyor herhalde o ehli ilim zatın kalbinden bir şey geçti ki birden ciddileşti farklı bir manada. Bu asır cemaat asrıdır. Bir önceki asır olsaydı siz şu karşıdaki dereden buraya dizüstü gelecektiniz. Belki de benimle görüşemeden geri dönecektiniz diyor. Ve işte ders o yüksek hakikatleri izhar ediyor, anlatıyor. Çok şey ders veriyor tabii. Ayrılacağımız zaman da dedi ki diyor, uzaklığın alameti olan mektuplaşmak adetim değil, sen yaz diyor.
Hmm.
Uzaklığın alameti olan mektuplaşmak adetim değil, sen yaz.
Hulusi abi.
Evet. Şey daha şeyde o görüşme esnasında da Şeyh Mustafa uzun zamandır görünmüyormuş. Kardeşim ben bunu birinci talebe kaydetmişim diyor Hulusi abi anlatırken. Kızıyor yani şeye de kızıyor Şeyh Mustafa'ya.
Gelmiyor.
Neredesin diyor. Hulusi Bey'i getirdim diyor.
Daha benimle uğraşma diyor.
Hayır, getirdiğini biliyor. Ve e, Hulusi Ağabey'in meşhur o yirmi sekizinci mektupta rüyada gördüğü zat da Şeyh Mustafa'dır. Şeklen gördüğü. Tabir başka. Tabir başka. Ama tabir ona da bakıyor. O zata da bakıyor. Yani Şeyh Mustafa'ya da bakıyor. Niye bakıyor? Çünkü onu geçmesi için onun sevabından biraz fazla sevabı olması lazım. E Şeyh Mustafa Es-sebebi kerfayı sırrınca Hulusi abi bütün sevabını alıyor. Bir de kendi sevabı bir adım geçiyor. Bir tabiri de ona bakıyor. Evet yani tabii esas işin bu maddi bir izahı. Ee, Risale-i Nur'daki kırk dakikada zahirden hakikata geçme hassası elbette ki onun en birinci talebesinde o kırk dakikada zuhura gelmesi lazım ve gelmiş.
Hazırdı da zaten.
Hazır yani Her cihette hazır. Sadece bir kibrit çakar gibi Üstad ona bir kibrit çakmış, o kadar. Bütün o kırk dakikada hakaikın yani hakkal yakinin evcine çıkması. Zaten ondan sonraki bütün şey beyanları da öyle. Yani Risale-i Nur'u üstadı, efendim Risale-i hizmetinin müntehasını mebdede görerek beyan ediyor. İlk mektuplarda da üstadım sizin bu hizmetiniz alem-i İslam'ın necatını netice verecek diyor daha ilk mektupta. Buna benzer hakikatler. Bundan sonra altı ziyaret, beş ziyareti daha var. Zaten bu fakir ilk ben Hulusi Ağabey'in altı defa ziyaretini duyunca biraz şey yapamadım yani. İhate edemedim. Acaba nasıl olur filan dedim. Bizzat sordum. Efendim dedim, üstadı siz altı defa mı ziyaret ettiniz? Evet dedi, altı defa imanın şartı kadar. Yani cevabı da buydu.
Ama ayrılırken e, konuşmaları var ya, akşam sabah meselesi.
O mektupla. O
otuz dört T L kırk sekiz yetmiş iki.
otuz dört T L kırk sekiz yetmiş iki bir minibüs varmış. Kapatmış buradaki trafiği. Açıver, gidiversin o arkadaş kimse. otuz dört T L
kırk sekiz yetmiş iki.
T J mi? T J mi?
kırk sekiz yetmiş iki.
H L.
T L.
Yani T L kırk sekiz yetmiş iki.
Sonu sonu kırk sekiz yetmiş iki mi?
kırk sekiz yetmiş.
Ne rengi ne? Siyah mı?
Gri abi.
Gri.
Tamam, şey gidiyor, tamam.
Tamam.
Mustafa abi de
Mustafa abi gidiyor.
Evet abi, buyurun. Devam edin.
Okuyamam.
T L değil, evet abi.
Evet abi, buyurun.
Kesiklik oldu.
Evet, şey kesildi.
Ayrılırken yani ben, üzülüyor, mahzun oluyor üstaddan ayrılacağına. Üstad ona bir...
Ona diyor ki, kardeşim emrediyorum üzülmeyeceksin.
Allah.
Öyle. Asker olduğum için emrediyorum diyor, üzülmeyeceksin. Üstadın tarzı değil ama şey yaptı.
Askeri literatür.
Sabahleyin ben derste.
O ayrı. O mektupta, yazdığı mektupta var. Abi, bu son neşrolunan mektuplarda e, şöyle diyor. Sabahları ben seni yanıma, akşamları sen beni yanına ihzar eder, günde iki defa görüşürüz. Sabahları ben seni yanıma. Ve zaten o havaliden kim gitmişse niye geldin diyor. Hulusi'ye niye gitmedin diyor. Ama Hulusi de bu sabah yanımdaydı diyor.
Allah.
Evet, hep bunu söylemiş yani. Bu bir, bir şahit de değil. Yani bizim duyduğumuz en azından yirmiye yakın bu manada şey var. Şimdi akşamları da
Hulusi abiden duydunuz mu? Üstad buradaydı bu akşam diye.
Bu hayatları boyunca devam ettiği duydum ben. Bu mektuplar zaten Hulusi Bey bu tip mektupları vefatına yakın verdi. Bir sene önce. Sonradan neşredilmesi şartıyla ve o mektupları biz yeni hurufa yazdık. Bir defa da beraber okuduk. Aynen burayı okurken o sabahları ben seni yanıma, akşamları sen beni yanına ihzar eder. Günde iki defa görüşürüz. O bir rüyanın tabiri aslında. Yani Hulusi Ağabey'in gördüğü bir rüyayı tabir ederken söylüyor onu.
Üstad.
Evet üstadımız. Bu hayatları boyunca devam etti dedi. Yani Hulusi ağabeyin e, payı mekan yaptığını,
Üstadın hayatı boyunca mı devam etti?
evet üstadın hayatı boyunca devam etti dedi. Üstadın hayatı. Yani çok alakası yok ama bir şey daha söylemişti. Ben dedi emekli oluncaya kadar, üstadla görüştükten emekli oluncaya kadar gecede üç saatten fazla yatamadım. Bunlar yani hakikaten hizmete faydası olacak ve ölçü olacak diye söylüyor.
Yatamadım mı dedi.
Evet yatamadım. Yani yatamamasının sebebi de şu, hem manevi vazifeleri hem maddi vazifeleri ikisi birleşince Hulusi abi izzetine çok, yani izzeti diniyesine, imaniyesine çok düşkün olduğu için yani askeri şeyde de herhangi bir sıkıntıya düşmemesi için onu da en şey yüksek manada yapıyor. Yani hem maddi vazifeleri hem manevi vazifeleri birleşince ne yapıyor? Evet.